Arkadaşlar Taha'yı da ağlatalım yani.
Maço dayım bana kalkan attı. Oo, Maço dayım bana kalkanları yapıştırdı. Ekranı yıktı benim bana.
Kim sana kalkan attı ya?
Maço dayı şu an bana 60K hediye attı. Maço dayı benim dayım yani.
Kim o maço dayı?
Burada Maço dayı şu an damgası.
Oğlum sizin ben amınızı sikeyim. Beni ağlattınız ya gene. Sizin ben ananızı sülalenizi sikeyim.
Maço dayı teşekkürler.
Orospu çocukları.
Taner de mızmızlanıyor.
Beni gene ağlattınız değil mi?
Mızmızlanıyor diyenler bire bassın.
Amınızı siktiğimin çocukları.
Bum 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 bum. Fox'tan sonra Taner de mızmızlanıyor.
Oğlum sizin ben sülalenizi sikeyim.
Ben artık bu Bigo'da herkes mızmızlanıyor.
Beni ağlattınız ya.
Ben bu Bigo...
Amınızı siktiğimin çocukları.
Sen Ağlama şarkısını dinleyelim.
Ya bir şey söyleyeyim sana. Sen beni böyle kafes dövüşüne gelsene sen.
Ses ver ses.
Kafes dövüşüne gel ya ta. Ya bu Taha'yı var ya, kafes dövüşüne almak istiyorum. Ta bir şey söyleyeyim sana. Kafes dövüşüne gelsene.
Kız kız tamam.
Bakmıyorum ki oraya. Bakmıyorum. Yani boşuna beni ağlatamazsınız. Kafes dövüşüne.